O çocuk bir gün senden koparılacak. Aklını başına al.
Eskisi gibi bak bana. Korkmadan.
İnsanın zayıf noktasını nereden yararlanacağını çok iyi bilir. Arar bulur, yılan gibidir o.
Bu son şansın, yoksa evladını elinden alacak.
Bir sonraki bölümde Demir, Zerrin'i bebeğini görmeye götürecek. Zerrin, çocuğunu canlı görünce çok sevinecek ve Demir'den bebeği kendisine vermesini isteyecek, ancak Demir reddedecek. Çünkü çocuk, Demir'in Zerrin'i geri kazanmasının ve Kaya'dan ayrılıp tekrar onunla yaşamasının tek yolu. Gerçekten de anne, çocuğunun güvenliği için her şeyi yapacak. Zerrin'in çocuğunu korumak için Kaya'dan ayrılmaya karar verdiğini göreceğiz ve Zerrin ona onu istemediğini söylediğinde Kaya şok olacak. Sizce Kaya, Zerrin'in ayrılma kararını kabul edecek mi, yoksa Zerrin'i gözlemleyip gerçek nedeni öğrenmeye mi çalışacak? Tahminlerinizi paylaşın.